Pulmoner hipertansiyon aslında akciğer damarlarının tansiyonu demektir. Ve pulmoner hipertansiyon denildiğinde aslında hep normal e, arteriyel hipertansiyonla karıştırılmaktadır. Fakat pulmoner hipertansiyonda akciğer damarları tutulduğu için farklı bir hastalığa sebep olan bir tanıdan bahsediyoruz. Pulmoner hipertansiyon erken dönemde, özellikle de genç kadınlarda daha sık olmak üzere ufak eforlarla nefes darlığı olması, yürüyememe, çarpıntı, göğüste ağrı, sıkıntı hissi gibi şikayetlerle ortaya çıkar ve de uzun bir süre gördüğümüz kadarıyla tanı konulamayıp bu hastalar daha ileri safhada ciddi nefes darlıklarıyla doktora başvurmaktadırlar. Tanı konulduğunda ise çoğunlukla hastaların evrelerinin üçüncü evre dediğimiz daha ileri bir döneme geçtiği görülmektedir. Pulmoner hipertansiyon çok değişik nedenlerle ortaya çıkabilen bir hastalık. O yüzden de biraz tanı konulmasında sıkıntı olmakta. Şu anda türleri konusunda yapılan bir sınıflamada birinci sınıfa giren pulmoner tansiyonlu hastalar genellikle doğumsal kalp hastalıklarına sahip veyahut da idiopatik dediğimiz sebebi belli olmayan pulmoner hipertansiyon gibi hastalıklar nedeniyle gelmektedir. Bir diğer grup sol kalp hastalıklarına bağlı pulmoner hipertansiyondur ve kalbin sol tarafında ya da kapakçıklarında bir problem varsa bunlar gene karşımıza pulmoner hipertansiyon tablosuyla gelmektedirler. Bir diğer grubumuz akciğer hastalıklarına bağlı pulmoner hipertansiyondur. Bu da K O A H dediğimiz akciğerin tıkayıcı veyahut da spazm yapıcı hastalıklarında ortaya çıkan nefes darlıklarıdır ya da akciğer dokusuna ait problemlerdir. Bir diğer grup ise emboli dediğimiz, yani akciğere pıhtı atması sonucu ortaya çıkan ve bu pıhtıların akciğerin bir takım noktalarını tıkaması ve ortaya kronik tromboembolik pulmoner hipertansiyon dediğimiz tablonun ortaya çıkmasına sebep olan bir gruptur. Bir diğer grupta gerek ilaç etkileri gerekse başka hastalıklar nedeniyle, örneğin kan hastalıkları nedeniyle ortaya çıkan pulmoner hipertansiyon tipleridir ki çok fazla büyük bir spektruma sahiptir gördüğünüz gibi. Sebeplerin çok değişik olduğunu söyledim biraz önce. Bu sebeplerin değişik sebeplere bağlı olarak ortaya çıkarılması için de epeyce uzun süren bir tetkik dönemi var. Çoğunlukla hastalarımız bundan biraz bunalıyor. Ama Tetkikleri yapıp teşhisi koymak tedavinin yarısıdır. O nedenle demin saydığım başlıkların hepsinin aydınlatılması gerekiyor. Pek çok tetkik yapılıyor ve ayrıca pulmoner hipertansiyon bir multidisipliner hastalık. Yani sadece kardiyolojinin meşgul olduğu bir hastalık grubu değil. Solunum sistemi hastalıkları, romatoloji, kardiyoloji, erişkin konjenital uzmanları, ayrıca radyolojik tetkikler için radyoloji uzmanları hepimiz birlikte çeşitli aşamalardan geçen tetkiklerle bu tanıyı koyuyoruz. Ve o tanı konulduktan sonra da en son yapılacak şey sağ sol kateter dediğimiz kateterizasyon ve burada altın standart olarak öncelikli eko ile yaptığımız şüphelenme tanısı daha sonra kateterle son bulmaktadır bu tetkik silsilesinden sonra. Kateterde gerçek teşhis konulduktan sonra da tedavi bölümüne artık geçebiliriz. Sebebe de bağlı olarak tabii ki. Tedavi yöntemleri biraz önce de söylediğim gibi aslında biraz da sebeple ilişkili. E, idiopatik dediğimiz veyahut da doğumsal kalp hastalığı dediğimiz tiplerde e, artık elimizde çeşitli gruplardan ilaçlar var. Eskiden bunlar maalesef yoktu. Sonuç olarak e, bu tür hastalarda ilaçlar başlıyoruz. Sol kalpe bağlıysa onun tedavisini yapıyoruz. Akciğer hastalıklarına bağlıysa o gruptan tedaviye gidiyoruz. Eğer pıhtı oluşumu varsa akciğerde bunun ameliyatı var veya buna yönelik ilaçlar var. Gene kan hastalıkları vesaire başka hastalık gruplarından ilaçlara bağlıysa o ilaçları kesip hastanın daha iyi bir tedavi almasını istiyoruz. Burada bir uyarımda uyku apne sendromu giderek bizim ülkemizde de tanınır hale geldi. Kilo oranımız arttı. Bu yüzden de uyku apnesinin de bir pulmoner hipertansiyon nedeni olacağı unutulmamalıdır. Uyku apne testi de bu hastalarda ihmal edilmemelidir.